Evet arkadaşlar, ben bu videoda bir şey demeyeceğim, bir şey söylemeyeceğim. Sadece söyleyeceğim ama. Söyleyeceğim ya, konuşacağım. Bir şey açmayacağım, bir şey demeyeceğim. Bir uyarı yapmayacağım. Sadece söyleyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz Barbie kariyer bebeğini açmıştım ve bize spor bebeğiyle Barbie şey çıkmıştı. Neydi? Bu işte doktora bakma. Çocuk doktoru. Şöyle göstereyim. Çocuk doktoru mudur nedir? İşte çocuk doktoru çıktı. İkincisi yani çocuk doktoruna geldiğimde videoyu durdurmuştum. Videoyu durdurduğumda ne diyeceğim? He, şansa şey oldu. Yanlışlıkla kapattım. Kapattığım için de ben de yenisini çektim. Dedim ki birincisi demedim. Arkadaşlar dedim. Yorum yok dedim. Makas kırdım. Neyse. Yorum yok dedim. Şeye bakın dedim. Açıklamaya bakın dedim. O birincisi işte. Videonun birincisi o. O zaman jimnastik bebeğini göstermiş. Ne jimnastiği? Taktım kafaya jimnastiği. Spor bebeğini göstermiştim. Bunda da ikincisi dediğimde de onda da şey var arkadaşlar. Çocuk doktoru var. O yüzden arkadaşlar yorum yok. Açıklamaya bakın yoksa videodan bir şey anlamazsınız dedim. Sadece söyleyeyim dedim. Seviyorum. Görüşürüz.